Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle maç oyunu oynuyoruz. Bakalım ben bunu geçebileceğim mi? Sizin için de ben bu oyunu geçeceğim. Sabırsızla bekliyorsunuz. Şimdi açılmasını bekleyelim. Evet, elimi de uzattım, görüyorsunuz. Şimdi ayak vurma şuradan şöyle dur yapabilirsem şunu şöyle kameranın. Aha. Neyse, sizin için ya da başka bir şey oynayalım. Aa, durun. Ben bir şey sileceğim. Siz bekleyin, durun. Bekleyin. Şuradan çıkabilirsem çıkacağım. Şuradan dur. Şunu alsın. Evet. Şuradan hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, bir tane oyun silelim. Şunu, şunu silelim. Ya hayır'a basalım, silelim. Şuraya bas. Bekleyelim silinmesini. Silinecek birazdan, az kaldı. Hadi bakalım. Silinecek. Silindi. Evet arkadaşlar. Silindi. Arkadaşlar. Şimdi ne yüklesek? Otobüs oyunu yükleyelim mi? Otobüs oyunu da çok zor olur ya. Şimdi video çekiyorum ya. Bir de arkadaşlar. Sonic var burada gördüğünüz gibi Sonic. Şimdi oyunlara bakalım tekrardan tekrardan. Hmm, hangi oyunu beğenirsem ben. Dur şuradan hemen ben bir yerden bir yerden. Dur. Hangisini yüklesem? Bir şey yükleyeyim. Bence sizlerle bugün arama oyunu. Hayvanlara arama oyunu. Evet, hayvanlara arama oyunu yapacağız. Şimdi bugün e, tabii ki çünkü hayvanlara arama oyunu çok güzel. Siz de beğendiniz değil mi? Tablet oyunu yani. Tablet oyununu çok sevmiştiniz. Ve araması da vardı. Çok sevmiştiniz tablet oyununu eskiden. Eski eski tablet oyununu yüklüyoruz. Benim eskiden çektiğim videolardaki. Şu anda bakalım. Yükleniyordur. Nerede o tablet oyunu? Evet. Tamam, bulduk. Bu yüklenmesini bekleyelim bunun. Bu Miraç Talha'nın bebekimiz var. Bizim bebeğimiz var. Siz hiç Miraç Talha'yı görmediniz herhalde. Dur göstereyim. Bizim bebeğimiz burada. Anam. Boti boti. Boti boti. Boti boti.
Miraç Talha'yı da görsünler diye Miraç Talha'yı da videoda çektim.
Çektin mi?
Evet. Miraç Talha'yı benim kardeşim var dedim. E, size göstereyim mi dedim, gösterdim.
Bunları oynamıyorsan şey yap.
Neyleri?
Bunları.
Tamam dur. Ama video bozuluyor o zaman anne. Video bozuluyor o zaman. Evet arkadaşlar. Annemle konuşuyordum da demin. Dur. Telefonu hiç tutmadığımız için bir tablet bir tabletten çekiyorum. O yüzden ta, bir tablet yani bir tablet şey oluyor. Bir tablet kapanıyor, bir telefon kapanıyor. Popit var bizde de. Pocket, pocket, <laughs> popit. Tablet oyunu yavaş yavaş yükleniyor. Eskiden oynadığımız tablet oyunu, siz bilirsiniz bunu. Ben bunu silmişim herhalde. Aa doldu. Doldu arkadaşlar. Heh, tam siyah şey, siyah şey dönecek dönecek ve ondan sonra arkadaşlar. Lan tamam sen de sus be. Bizim bebeğimiz ağlıyor arkadaşlar. Anne şunu al be. Video çekiyorum burada. Evet başlayalım. Biraz Talha bizim ağlıyor bebeğimiz. Bak. Allah Allah. Eski video sandınız.
Ürün yüzeyinde bakteri oluşumunu yüzde doksan dokuz önleyen tuvalet kağıdı Selpak Ekstra Antibakteriyel Koruma Kalkanı.
Açılıyor oyun.
Ekstra hijyene ihtiyaç duyduğun her an
Evet yükleniyor oyun şimdi. Evet hangi oyunu oynayalım? Arama oyunu ilk önce videoyu arayalım.
Aranacak kişiyi seç.
İstediğim kişiyi seç yedinci. yedi yedi. Ne yapıyorsun Lillik? Bak ben sana hediye yollayacağım. Kapat hadi bay bay.
Aranacak kişiyi seç.
Dur şuradan basalım şuraya. Aracı aranacak kişiyi seç. Şuradan mektup yollayalım.
Hadi bir emoji gönderelim.
Ben bu videoyu ne zaman başlattım hadi bilin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, emoji ya da ben onlara bir resim göndermek istiyorum.
Hadi bir çıkartma gönder. Hadi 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 bir hadi bir resmi renklendir.
Resim gönderin. Resim. Resmi renklendir.
Açık yeşil.
Her yeri böyle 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 böyle. Elmayı yeşil yapalım bu sefer.
Peki ya sabunun temizliği?
Her yeri.
Duru Fresh Sensations'la aradığınız her şey bir arada. Benzersiz bir
Evet, bunu da böyle boyayalım boyayalım. Tamam. Aa, dur ben hatta interneti kapatayım da öyle oynayalım. Dur şuradan bir çıkayım arkadaşlar. Sonra internet kapatıp açayım oyunu. Ya Allah Allah. Ya
Bir aşk var.
tam oyununu demeyeceğim ben. Tamam, şimdi tablet oyununa girelim. Tablet oyununa girdik. Size kızmadım bu arada. Ben oyuna kızdım.
Yazık, merak ediyor tabii.
Şunu
Resmi boya ve resim canlansın.
resim canlanacakmış.
Tabii.
Şimdi canlatalım bakayım.
Bülent. İyiyim bir tane.
Bunu ben e, ki
Evet. Merak etme.
Boyanacak resm, resmi boya ve
Evet. Aa, hiçbir şey
boyanacak resmi se.
Ağlama Bülent, ne olur.
Hadi birlikte müzik.
piyano çalalım.
Hadi en sevdiğin şarkıyı çalalım.
Tamam canım, sen de onlara teşekkür ettiğimi söyle. Matmazel'in haberi yok değil mi? Hayır, sakın haber verme, istemiyorum. Duyar nasılsa.
Hadi birlikte müzik öğrenelim.
Lütfen söyle Süleyman Efendilere de kimse haber vermesin şimdi ona.
Oynamak istediğin oyunu birlikte notaları öğrenelim.
C sharp, C sharp, D, D sharp, E, C, D, D sharp, E, F sharp, G, G sharp, A,
Evet, öyle istiyorum ben. Hadi ben de seni çok öpüyorum, sana da. Otursana Peyker.
D.
Durma ayakta. Yok, kalabalık etmeyelim şimdi.
Evet. Buradan çıkalım bence.
Hadi birlikte müzik öğrenelim. Oynamak
Ben sana gelemeden sen bana geldin.
Çık çık. Ya bu ne? Allah Allah. Ben bunu ne yapacağım siz bilin hadi.
Değil mi?
Hadi ben.
Ben de seni özledim. Getirirsen boyanı getir gel.
Tekrar geçmiş olsun.
Bu interneti hiç kapatmamışız bak.
Ne bu durursa bir de kaşlarımı alayım.
Ben kork. Lan P U B G. P U B G açılmıyor arkadaşlar.
Baya bitti. Ha belki Harun da işte çarşambadan perşembeden işim biter dedi.
P U B G oynayacaktık da P U B G açılmıyor.
Belki gideriz bir yerlere dedi.
Arkadaşlar.
Bir yerlere gidersek durun tüyüm demeyin en az.
Fafirif, fafirif.
Hilmi Önal'dan bir haber var mı? Bırak şimdi sen onu. Uyumaya bak. Kendine gel.
Evet. Hangi basketbol mu? Tamam, basketbol.
Spor yapmak isteyen bir hamster var. Hadi ona yardım edelim.
Scooter sür bence.
Egzersiz yapabilmesi için bir nesneyi hamsterın üzerine Sürükle.
Verilmiyor ki. Başka bir birini arayalım.
Aranacak kişiyi seç.
Mektup.
Hadi bir emoji gönderelim.
Evet.
Hadi bir
Var mı neyse?
resmi renklendir.
Tamam, maviye boyayalım her yeri. Her şeyi maviye boyayalım arkadaşlar. Lan Allah Allah. Vallahi Allah. Lan lan arkadaşlar. Durun, yüz değiştireceğim. Ben biliyorum yani. Siz öğretmenize gerek yok.
Oyunun nasıl görüneceğini seç.
Birazdan şunu. Böyle görünsün.
Oyunun nasıl görüneceğini seç.
Hangisini açalım? Bunu açmayalım bence. Araba.
Aranacak kişiyi seç.
Hmm, kimi arasam ben e, şu fareye mektup göndereceğim.
Hadi bir emoji gönderelim. Hadi bir çıkar. Hadi, hadi bir çizim gönderelim.
E, bunu göndereceğim ben.
İyi akşamlar. Ben yiyecek bir şeyler rica edeceğim.
Hadi bir çık.
Hamburger olabilir.
Biri seni arıyor. Hadi.
Ara bakalım.
Bir de Akdeniz salatası.
Bakalım göster resmi. Güzelmiş bayağı.
Portakal. Yalnız mümkün olduğu kadar çabuk lütfen. Sabahtan beri bir şey yemedim.
Havuç var elinde arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bakalım hangisini? E, ben yükleme bir şey vardı burada. Yükleme bir şey. Yükleme yüklüyordunuz. Bu ne?
Şeker canavarları tatlıya.
Ha, şeker canavarları.
Merhaba.
Burada oyun yükleme vardı arkadaşlar. Yok mu artık?
Ne işin var burada? Niye geldin?
Aranacak kişiyi seç.
Bence kimi?
Nasıl olduğunu görmek istedim.
Ben bunu mektup göndereceğim.
Hem etrafımı azıcık aile ediyorsun, hem kalkıp peşimden geliyorsun.
Hadi bir emoji gön. Hadi bir çizim gönderelim.
Takip etmişler diyorsun.
Resmi
Ben şu...
Gerekirse nasıl yaptın?
renklendir.
Aşağıdaki restorana yemeğe geldim.
Dur.
Çetin Özder'le.
Mavi.
Mavi bu. Bu yalnız mavi değil gibi.
Resmi göndermek için uçağa dokun.
Bu gece yemeğe çıkalım deyince özellikle seçtim burayı.
Beyaz.
Kimse arada yukarı çıkacağımı tahmin edemez.
Buralarını beyaz yapalım ya da ya da ya mavi,
Meloni.
Mavi, açık mavi.
Musa şunu bir azıcık çeksene be.
açık mavi yap. Çıkartayım mı?
Hı hı.
Ama burada çok kalmayı düşünmüyorsun herhalde. Evet, çok kalmayacağım.
Böyle gelin. Evet. Gel- geldim arkadaşlar.
Ama eve de dönmeyeceğim.
Canım şey koydum.
Arkadaşlar geldim. Şimdi
Biraz ameliyat olmuş.
şuradaki uçağa basalım.
Resim gönderilecek kişiyi seç.
Çivi takılmış. Konuştum biraz önce, iyiymiş şimdi. Geçmiş olsun. Morali de yüksekmiş.
Biri seni ar.
Önemli olan o.
Hadi bir emoji gönderelim.
Sevgili bir saniye bile nişanlısının yanından ayrılmıyormuş tabii. Çok iyi.
Onların da planları değişecek artık.
Arkadaşlar ben hepsini gönderdim. Bakalım oyundaki. Arkadaşlar bugün akşama kadar böyle video. Ben bir de bahçeye ineceğim. Hadi bu kadardık bugün. Yarın da yine çekeceğim. Hadi bay bay.